Süreci olsun. Hocamız da gördüğünüz gibi bütün futbol severlerin ve futbol otoritelerinin de hemfikir olduğu konu budur herhalde. Takımı önce tanıyıp ondan sonra takıma göre bir sistem geliştirip o sistem üzerinde ısrar edip sonunda da meyvelerini almaya başladı hocamız. Yani biz kendisine hep güvendiğimizi söyledik. En başından beri en ağır eleştiriler varken bile hocamıza hep başkanımız başta olmak üzere arkandayız dedik. Başkanımız o güveni hep hissettirdi. Biz hep hissettirdik. Ben de kendisine işte hemen her gün beraberim. Ona ne kadar inandığımızı hep hissettirdik. Sonuçta futbol biliyorsunuz önce doğru proje, sonra o projede ısrar. Bence başarının bütün sırrı bu. Şu anda Fenerbahçe'nin yaptığı da o. Doğru bir projede, doğru hocayla ısrar ediyoruz. Eksikleri tamamladık Ocak'ta. Şimdi açıkçası iyi bir dönemdeyiz. Allah nasip ederse önce UEFA Kupası'nda sonra da ligde de yolumuza devam edeceğiz.
Acun Bey.
Ama hani güzel günler yaşıyoruz.